Merhaba baba.
Merhaba yavrum. Sübitay. Oğlum hadi kalk şu tavlayı getir de bir tavla atalım lan erkek erkek.
Tavla mı?
Evet.
Aman baba. Vazgeç artık şu lümpen oyunlardan.
Ney ben?
Lümpen baba, lümpen.
Oğlum. Yavrum sen nerelisin?
Baba. Ben nereliyim baba? Ben neredeyim? Biz kimiz? Neler oluyor dünyada? Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Kafam başka diyarlarda baba. Ben bir gideyim. Odamda düşüneyim.
Hadi oğlum hadi. Hadi git düşün.